Video oyunlarının filmlerden çok farklı olduğunu biliyoruz. Asla oyun oynayan iki kişi aynı tecrübeyi yaşamıyor. Buna neden olan en büyük etken de o büyük dünyalara eklenen ufak detaylardır. Eğer etrafı inceleyerek, detayları keşfederek oynamıyorsanız bu ayrıntıların birçoğu gözünüzden kaçıyor ve genel bir tecrübeyle aynı oyundan ayrılıyorsunuz. İşte bu yüzden oyun detaylarını derlediğim ikinci bir video yapma kararı aldım. O zaman videoya geçelim. Insomniac Games'in New York City'nin çeşitliliğini yansıtmak için çok büyük bir çaba gösterdiğini çeşitli NPC'lerle dolu canlı açık dünyasından anlayabiliyoruz. Şimdi detaya gelince Insomniac Stüdyosu oyuncuların %99'unun fark edemeyeceği bir detayı oyuna eklemiş. Eğer oyunu cumartesi günü oynarsanız hiçbir yerde Ortodoks Yahudisi NPC'leri göremeyeceksiniz. Bunun sebebi de temel olarak Yahudi inancında cumartesi günü bir dinlenme günü. Yani Şabat günü olarak geçiyor olması. Yani eğer oyun sistem gününüzü cumartesi günü olarak okursa Yahudi NPC'leri ne çalışacak ne de evlerini terk edecek. Evlerinde sessiz bir gün geçirecekler. Borderlands 3 oyunculara komik anlar yaşatan oldukça fazla saçma meta sahnelerle dolu bir oyun. Ancak bunların arasında bulunan bir detay ne kadar çocukça da olsa yüzünüzü güldürebiliyor. Temel olarak herhangi bir düşmana 69 hasar verirseniz dikkatli şekilde dinlediğiniz zaman ana karakterimizin sayının taşıdığı özellikle yetişkin çağrışımlarına gönderme yaparak hafif bir kıkırdama ile güleceğini duyacaksınız. Ancak açık olmak gerekirse kahkaha inanılmaz derecede kısık bir sesle duyulabiliyor. Bu yüzden duyma şansınıza sahip olmak için oyunun ses seviyesini fullemeniz gerekebilir. World of Warcraft'ın klasiğinin yakın zamanda piyasaya sürülmesiyle birçok WoW hayranı efsanevi MMORPG'nin orijinal sürümünü tekrar ziyaret ederek nostaljik bir yolculuğun tadını çıkarıyor ve sırayla oyunla ilgili uzun zamandır unutulmuş bazı detayları tekrar hatırlamaya başlıyorlar. World of Warcraft'ın oyuncuların Azeroth'un etrafına dağılmış hanlardan herhangi birinde sarhoş olabilmelerine izin verdiği bir sır değil. Eğer sarhoş olacak olursanız ekran bulanıklaşacak, istediğiniz yöne koşamayacaksınız ve sohbete yazdığınız yazılar bozuk gidecektir. Sarhoş olduktan sonra savaşa girmeden önce düşünmenize neden olacak son ufak bir detay daha var. Olur da savaşmaya karar verirseniz karşınıza çıkacak her mobun seviyesi normalde olduğundan 5 seviye düşük gözükecek. Ki buradan da oyunun amacını yerine getirdiğini görüyoruz. Çünkü asıl amaç oyuncuları aslında hazır olmadıkları savaş senaryolarına katılmaya teşvik etmek ve çok fazla alkol tüketme ile birlikte gelen aşırı güven hissini taklit etmektir. L.A. Noire aldatmaca ile ilgili bir oyundur. Çünkü oyuncu şüphelilerin yüzlerini incelerken gerçek doğaları hakkında anlatılan bir dizi şiddet suçunu araştırmakla görevlendirilmiştir. Ancak belki de en büyük detay oyunun hikaye modu sırasında sorgulayacağınız veya kovalayacağınız birçok şüpheliden birinde değil, L.A. Noire'ın başlat menüsündeki kendisinde gizlenmek. Ana menü aslında çok basit. Oyunun logosunu taşıyan neon bir tabela ve periyodik harfler olarak titreşmesinden ibaret. Ancak keskin gözlü oyuncular yalnızca belirli harflerin gerçekten titreştiğini fark etmiş olabilirler. Aslında sadece A, N, O ve R harfleri titriyor. Bu da L, I ve E'yi geride bırakarak Türkçesi yalan anlamına gelen oyunun merkezi bir teması olmanın ötesinde oyunun orijinal sürümündeki 3 sorgulama yeteneğinden biri olan yalanı ortaya çıkarıyor. South Park şimdiye kadar yapılmış en komik oyunlardan biri ve aynı zamanda South Park'ın hem kendi hikayesine hem de video oyunlarının doğasına atıfta bulunan göndermeler dolu şaşırtır derecede zengin bir RPG. Oyunda Cartman adındaki karakterin bodrum katına girmek isterseniz bir şifreyi girmeniz gerekiyor. Eğer şifreyi oyun içinde bulmak yerine internetten bakarak girerseniz oyun bunu algılayacak ve ekranın sağ üst köşesinde Cartman belirip size "Hey Tom Brady, oyunu oynamak mı istiyorsun yoksa hayatının geri kalanında kendini beğenmiş bir hileci olarak mı bilinmek istiyorsun?" diyor. Oyuncuların bugünlerde herhangi bir video oyunu bulmacasının çözümünü ne kadar kolay bulabileceklerine dair şeytan derecede eğlenceli bir detay. Gerçekten tahmin edenler için biraz kaba olsa da.
Fuck you, Mom.
Hey, Tom Brady, you want to play the game or do you just want to be known as a smug, cheating bitch the rest of your life?
Call of Duty World at War bugüne kadarki herhangi bir Call of Duty oyunundan beklenmedik derecede zekice ve tamamen soyut anlardan birine ve kaçırılması inanılmaz derecede kolay olan bir detaya sahip. Sefer sırasında Japon kuvvetleriyle savaşırken sonunda Japon askerlerinin genellikle kendi dillerinde ateş ve sıcak diye haykıracakları bir alev makinesi kullanacaksınız. Ancak dikkatli oyuncular çıtır çıtır yaktığınız askerlerin bazılarının aslında Japon değil, Endonezyaca konuştuğunu fark ettiler. Bu da aslında savaşmaya ilgi duymayan zorla askere alınmış Heyo askerleri olduklarını ima ediyor. Devletlerin savaşlarda ne kadar iğrenç şeyler yaptıklarının güzel bir örneği olmuş. Red Dead Redemption 2 tüm zamanların en akıl almaz ayrıntı odaklı video oyunlarından biri. Oyunun gülünç derecede kapsamlı bir fotoğraf modu ile birlikte gelen son PC sürümüyle birlikte bu ayrıntı seviyesinin yüksekliği de kanıtlanmış oldu. Fotoğraf modu doğal olarak oyuncuları sadece oyun sırasında en sevdikleri anları ölümsüzleştirmeye değil, aynı zamanda muhteşem bir dondurulmuş karede ayrıntıların ve her bir pikselin tadını çıkarmaya teşvik etti. Kahraman Arthur bir NPC ile yumruk yumruğa kavga ederken kamera moduna geçerseniz NPC'nin ellerinin yumruk attıktan sonra morardığını göreceksiniz. Neredeyse hiçbir oyuncunun kavga sırasında rakibin ellerine odaklanmayacağı göz önüne alındığında bu tamamen saçma bir ayrıntı olsa da titiz sanatı için takdir edilesi bir ayrıntı. Son Luigi's Mansion 3 franchise için büyük bir adım değildi. Ama dürüst olmak gerekirse tüm yılın en iyi oyunlarından da biriydi aynı şekilde. Ve kesinlikle beklenen sevgi ve özenle yapılmış bir oyun olmasına rağmen sinsi bir mesajın merkezi oyun sistemlerinden birinde gizleneceğini kim tahmin edebilirdi ki? Tema olarak Last Resort Hotel'in etrafında saklanan birçok görünmez buğdan birinin izini sürmeye yaklaştığınızda Joy-Con'larınız Morse alfabesiyle Bow yazarak titreşmeye başlayacak. Çok ufak bir ayrıntı ama fark etmek mutlu edebilir. Bugünlük bu videodan bu kadar. Eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.